Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Okulla beraber Sokcho Gölü'nün yanındaki Lotte World'deyiz. Lotte World'e gidiyorum. Bugün maske kullanacağım çünkü hava kalitesi kötüymüş. Hemen size Lotte World'ü göstereyim. Burada gölün etrafında çok güzel çiçekler açtı. Şu da Lotte World'un amblemi. Gidiyorum bakayım. Burada bekliyoruz. Öğretmenlerimiz. Giriş böyle bir yer. Metro istasyonunun içerisinde adeta bir Yunan heykeli yeri var. <laughs> Ve aşk çeşmesine tabii ki de paralar da atılmış. Ya bırakın da oraya ait kalsın ya. Buraya getirmeyin bunları. Neyse, gidemeyenler için ayağınıza geldi. Bize böyle bir giriş kağıdı verdiler. Arkasında da bu var. Girişi de böyle. What? Çok güzel. Balon gidiyor. <laughs> Sınıfımızın Amerikalısı. Yay. Böyle kapalı bir alan. Atlı karınca. Ha. Buradan da okul giysileri alabiliyorsunuz. Resim çiziliyor. Roller coaster'a binmek istiyoruz ama burası çocuk alanı gibi ya. Hiç eğlenceli görünmüyor. Aa, bu karanlık yer de neyin nesi? İnşallah doğru yola gidiyoruzdur. Ay, burayı çok güzel yapmışlar. Yıldızlar. Böyle değil miydi? Şimdi buradan karşıya geçiyorum. İnşallah binebiliyoruzdur. Burada böyle kiraz çiçekleri açtı. Şurası gece çok güzel oluyor. Burada webtoon karakterleri. Gidiyoruz. Arkadaşlar burada binecek hiçbir şey yok. Şöyle korkutucu şeylere de binemiyorum. Roller coaster vardı. Ona da binemiyorum. Kapalı çünkü.
Yani bir sıkıntı var ya burada. Geldin ama hiçbir şey bilemiyorsun. Binecek olduğun hiçbir şey yok. Doğru dürüst. Beraber bir arada da değil her şey. Aa, zor. Lotte binası. Şu 3 numaraya binmek için geldik. Çocuklarla aileler de biniyor. Hey! Ya sakin sakin gezdiriyor işte bu. Sadece 3 vagondan oluşuyor. Öyle iniyorlar. İndikten sonra kontrol ediyorlar. Ondan sonra diğerleri de biniyor. İçerisi açıyor kapıyı onlara. Onlar da biniyor. Sonra buradan sırasıyla biz giriyoruz. Çok sık aralıklarla geliyor. Kapımız açıldı, giriyoruz. Aa, içi böyle. Aa, sakin sakin gidiyoruz. Böyle balona bindik. Yükseliyoruz. Böyle balonla gidiyoruz. Balonumuz. Atlı karıncaya biniyorum.
반갑습니다. 어서 오세요. 유모차 우리 앞쪽에 계시는 손님분들 따라서.
Aa, çok garip. Gidiyoruz. Atlı karıncadayız.
회전목마 운행 중에는 셀카봉이나 휴대폰 등의 사용을 자제해 주시고 반드시.
Atımın güzelliği şaka mı? <laughs> Öyle. Kontini arkadaşım da orada. Böyle içerisi. Çok güzel.
Burada da böyle bir şey var ama bende kalp de var arkadaşlar. Burada da şu jet var. Ben şuraya doğru gideyim. Ben şuna binebilirim bence. <laughs> Buna binebilirim bence. O binemem çok korkutucu dediğim salıncak tarzı şeye bindim. Şimdi de çarpışan araba sırasındayım. Buramda da sivilce çıktı ya. Böyle konuşuyorum. Çarpışan araba sırasındayım. Çarpışan arabaları da ne kadar az. Şimdi böyle bir selamlama etkinliği var. Çocukları selamlıyorlar.
월드 어드벤처 주인공들이 만드는 행복한 세상으로 여러분을 초대합니다.
Burada gösteri yapacaklar herhalde şu an.
동화 속 풍경 같은 판타.
Burası da ne böyle? Şimdi bir de buraya gireceğiz. Öğretmen buraya da girin dedi. Musopçana ya dedi. <laughs> Korkunç değil. Girelim bakalım. İçerisi böyle karanlık. Loş bir ortam. Böyle bir şeye biniliyor. Suda mı gidiyor, yerde mi gidiyor anlayamadım. Ali Baba'nın halısı. Buranın en eğlenceli roller coaster'ı için sırada bekliyorum. Arkada dolu insanlar. Öyle ki saat kaç gibi? 11, 11.30 gibi saat 2 için randevu verdiler. Çok kalabalık. Çantaları şu arkadaki kare şeklindeki yerin içerisine koymamız gerekiyor. Böyle upuzun bir araç. Bakın çantayı koymuş birisi. Aa, her gelen çok böyle yüzü ne derler böyle solmuş bir şekilde geliyor. Sıra böyle hepimizi alacak gibi ama Bilemiyorum. Ya o neydi? Ellerim hala titriyor. Çok fenaydı. Bazı yerlerde hiç göremedim bile. O kadar hızlı gidiyordu. Böyle döndük falan. Bir ara <laughs> güvenlik kemerim açılacak zannettim. Çok fenaydı ya. Çok böyle korktum. İnsanlar birazcık bağırıyordu. Ben sürekli durmaksızın bağırdım durdum. İndiğimde hala bağırıyordum. Neyse, bir daha mı? Bir daha bilmem, ona bilmem. <laughs> Ya binilir ama yok, çok fena, çok riskli bir şey. Böylelikle de Lotte World turum bitmiş oldu. Umarım bu videoyu beğenerek izlemişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Aşağıdan da kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. 오늘 영상도 봐주셔서 감사합니다. 안녕.